Gözlerinizi kapatın. Bedeninizin bir tüy gibi hafiflediğini, yavaşça yatağınızdan yukarı doğru süzülmeye başladığınızı hayal edin. Kendi uyuyan bedeninize tavandan bakıyorsunuz. Sonra bir anda bir hayalet gibi odanızın duvarından geçip gecenin sessizliğinde yıldızlara doğru yükseliyorsunuz. Astral seyahat, en genel tanımıyla bilincin veya ruhun canlıyken fiziksel bedenden kasıtlı olarak ayrılmasıdır. Bu deneyimi yaşayanlar astral beden adını verdikleri fiziksel olmayan süptil bir bedenle hareket ettiklerini söylerler. Ve en meşhur inanışlardan biri de gümüş kordondur. Bu kordonun yolculuk sırasında astral bedeni fiziksel bedene bir can simidi gibi bağlı tuttuğuna ve eğer koparsa bedene geri dönüşün imkansız olduğuna inanılır. Bu fikirler yeni değil, kökleri Antik Mısır'a, Platon'a ve çeşitli Doğu felsefelerine kadar uzanıyor. Peki bu deneyimler ne kadar gerçek? İşte burada bilim devreye giriyor ve bize çok daha farklı ama en az astral seyahat kadar ilginç olasılıklar sunuyor. İlk ve en güçlü bilimsel açıklama: lüsid rüya, yani berrak rüya. Hiç rüya gördüğünüzün farkına vardığınız ve "dur bir dakika, bu bir rüya" dediğiniz oldu mu? İşte lüsid rüya tam olarak bu. O andan itibaren rüyanın kontrolünü elinize alabilir, uçabilir, hayal ettiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Astral seyahat anlatıları ile lüsid rüya deneyimleri şaşırtıcı derecede benzer. Aradaki tek ve en önemli fark şu: astral seyahat savunucuları gerçek dünyada veya başka bir boyutta gezdiklerini iddia ederken, lüsid rüyanın tamamen zihnimizin içinde, kendi yarattığımız bir simülasyonda geçtiğini biliyoruz. Acaba astral seyahat çok ama çok gerçekçi bir lüsid rüyanın yanlış yorumlanması olabilir mi? Gelelim ikinci ve belki de en önemli bilimsel açıklamaya: uyku felci ya da halk arasındaki adıyla karabasan. Beyniniz uyanırken bedeninizin hala uyku modunda kalması durumudur. Bilinciniz yerindedir ama kaslarınızı oynatamazsınız. İşte en kritik nokta. Beyin bu sırada çok canlı halüsinasyonlar yaratabilir, sesler duyabilir, odada birileri olduğunu hissedebilirsiniz. Ve en önemlisi, uyku felci sırasında beden dışı deneyim yaşama olasılığı çok yüksektir. Yani kendinizi yatağın dışında, tavanda süzülürken bulabilirsiniz. Bu, astral seyahat anlatılarının en yaygın olanıyla birebir örtüşüyor. Bilim insanları bu işin daha da derinine indiler. Beynimizde temporoparietal bileşke adında kritik bir bölge var. Bu bölgenin görevi bedenimizin uzaydaki konumunu algılamamıza ve kendimizi bir bütün olarak hissetmemize yardımcı olmaktır. İsviçreli araştırmacılar bir deney sırasında bu bölgeyi hafif bir elektrik akımıyla uyardıklarında ne oldu dersiniz? Denekler kendilerini anında bedenlerinin dışında süzülürken hissettiklerini rapor ettiler. Yani astral seyahatin o meşhur bedenden ayrılma hissi laboratuvarda bir düğmeye basarak yaratılabiliyor.
Sonuç olarak astral seyahat iddiaları kesinlikle büyüleyici. Bilim bize lüsid rüya, uyku felci ve beynimizin belirli bölgelerinin uyarılması gibi bu deneyimleri açıklayabilecek çok güçlü ve mantıklı kanıtlar sunuyor. Ancak peki ya tüm bunlar hikayenin sadece bir parçasıysa? Ya beynimizde yaşanan bu özel durumlar bir yanılsama yaratmaktan ziyade bilincimizin normalde kilitli olan bir kapısını aralıyorsa? Belki de bu deneyimler ruhun bedenden ayrıldığı klasik bir yolculuk değil ama bilincin henüz haritasını çıkaramadığımız farklı bir gerçeklik katmanını algılayabilme potansiyelidir. Yani bilim bize nasıl olduğunu açıklayabilir, beynin hangi düğmelerine basıldığını gösterebilir. Ama belki de o kapı aralandığında bilincimizin nereye baktığını ve ne gördüğünü tam olarak anlamaktan henüz çok uzağız. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bilimsel açıklamalar hikayenin tamamı mı yoksa bilincin hala keşfedilmemiş sırları olduğuna mı inanıyorsunuz? Belki siz de benzer bir deneyim yaşadınız. Hikayenizi ve bu büyük gizem hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle mutlaka paylaşın. Bilinmeyeni keşfettiğimiz yeni videolarda görüşmek üzere, merakla kalın.